Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Krunker'in yeni bir bölümündeyiz. yüz elli üç kerem var. Hemen iki dakika şuradan bir yüzlükten açayım ben. İş Legendary çıkar. Epic çıksın. Epic epic. Hayır ya. Rare çıktı. Skinci verme bana. Ya. Üf. Bir de ellilikten açacağım. Açtım. Bundan da Rare çıkarsa yok diyeceğim. Oha, Rare çıktı. Muhteşem. Batman. Tamam, bunu giyelim o zaman. Hemen e, hat'tan giyelim. Bayağı bir skin elde ettim arkadaşlar. Yani videolardan. Ne zamandır video atmıyorum. Seni bir alsaydım ben ya. Gel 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 gel. Aldım. Arkacı ya. Arka, arkacılardan nefret ediyorum. Vurdum, kesin buraya gelecek o benim. Abi şu adamlar Krunker'i bırakıp C S G O'ya başlasalar e-sporcu olacaklar ya. Haberleri yok. Dın dın dır dın dın dır dın. Bam bam biri bam bam biri bam. Onu da aldım. Muhteşem gidiyorum şu an. Sonuncuyum ya. Videodan önce ne güzel birinci oynuyordum. dört maç arda arda birinciydim. Şimdi sırf video diye sonunculuğa düştüm diyecektim, yükselmiş. Alayım ben seni şöyle bir. Hoppa, seni de alayım ben. Evet, yükseldim abi. Çok az kaldı, hadi hadi hadi. Yine birinciliğe yükseleceğim mi acaba? Abi Bowman'le değil mi? Ama Bowman'le öldürmüş ama bıç atmış. Bıç bıç. Siz bıç ne demek biliyorsunuz mu? Ben bilmiyorum. Siz niye biliyorsunuz? Tabii ki biliyorum abi. Hadi ya. Üf, abi o kadar sıktım. Hiç denk gelmedi. Dın dın dır dın dın dır dın dın dır dın dır aldım. Abi altı kill headshot almam gerekiyor.
Adam daha da kill almazsa altı kill headshot alman gerekiyor. Seni de bir headshot'tan alabilir miyim? Headshot alamadım ama ya. Ve dur, adama yaklaştım. Büyük ihtimal birinciliğe oturamayacağız ama ikinci olmak da bize yakışır abi. Hep birinci olmak diye de bir şey yok zaten. Evet, ikinci oldum. Evet abi, on iki K R verdi. on beş K R'm var. E, K C değil, F F A değil. O zaman buraya verelim. Şimdi bu K C umarım takımlıdır. Takımlıysa çok büyük bir taktiğim var benim. Hemen onu yapacağım. Bu arada videoda ses az geliyorsa sesi açın. Gece olduğu için gece bir buçuk saat. Ciddiyim. Gece saat bir buçuk. O yüzden kısık konuşuyorum. Çok da kısık konuşmasam da sesi açın yine siz gelmiyorsa pek. Bak gece bir buçuk olmuş, yatmak yerine size video çekiyorum. Bir de haftaya sınavlarım var. Değerimi bilin. Değerimi bilin nokta com. Evet, gidiyorum. Yarışmacımız Yaşar. Yarışmacımız Yaşar ve Yaşar ne ya? Yaşar ve Kill. Şu oyunda, silah oyunlarında arka yemek çok kötü bir şey ya. Normalde iki yüz K R kasıp videoya başlayacaktım. Uzun sürecekti. yüz elli ile başladım. Hadi be. Karşı takım üç kill var. Bir kill almam lazım. Yanıma da noob geldi şansıma. Bu ikisini de aldım böyle. dört olduk. dört dört. Eşit gidiyoruz. İkisini de alabilir miyim? Hadi ye ye. Takım birincisiyim şu an. Ve öndeyiz. Seni de alayım mı ben? Hadi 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 hadi. Aldım. Şu an efsane gidiyoruz abi. Ne? Nasıl bir hilesin sen ya? Aga nasıl bir hileydi o?
Gel biz burada durak. Sesimi duymuyor ya, değil mi? Sesli konuşma var diye biliyorum. Ama ben the way. altı dakika oldu ya. Daha bir dakika var maçın bitmesine. Bele beleş beleş beleş, hayır hayır hayır. İkisini de al da öldü ya. Arkacılardan nefret ediyorum nokta com. Arkacılık kötü bir şey değil nokta com. Ben de arkacılık yaptığım için niye kötü bir şey olsun, değil mi? Lag. Neredeyim ben? Lag'dan dolayı hiçbir şey yapamıyorum ya. Ara sıra çok büyük lag'a giriyorum. Do you bend the way? Roblox yeni event videosu da gelecek abi. Bu videodan hemen sonra yarın çekeceğim. Niye spoiler verip duruyorum ben? Niye spoiler? Spoiler'ı vermeyi severim ben. Nokta com. Abi hep şurayı merak ettim. Hayır, yetişemedim. What? Ölmedim. Heh, tamam. Yine lagdan dolayı ölmemiş. Oraya nasıl çıkılıyor ya? Çıkacağım çünkü. Oha kardeş, kanka ben de geleyim mi? Allah. Orası orada görünmez duvar var. Tahmin etmeliydim. Şu an gene öndeyiz. Sıkıntı değil. O yüzden kafama göre dolaşabileyim. Yani adamlara ölmeyeyim yeter. Yoksa kafama göre dolaşabilirim. Yeniyoruz çünkü şu an öndeyiz. We are victory. Yani ölmedim. Kaç? on iki kere arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. yirmi yedi kere ile bitirdik. K R çekilişimizin olmasını istiyorsanız abone olun, abone olun, abone olun. Bir de bu videoya like atarsanız ve paylaşırsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bye.